Şimdi piyasada ne var? Sıkıntı var. Esnaflara diyoruz ki eski yani piyasa düzgünken, sıkıntı yokken derslere gelin. Hocam diyor işler çok yoğun, gelemiyoruz. E şimdi kriz çıktı, işler, işler, hocam işler bozuk, moralimiz bozuk. O, ne zaman geleceksin ya? İşler düzgün, yoğunsun, iş yok, moralin bozuk. Ne zaman geleceksin? Ne olur böyle? Üzülüyor da mı insan o zaman? Bakıyoruz kafeteryalar dolu. Camiye bakıyorsun garip. Allah'ım Celle Celaluhu aşkımızı arttırsın. Zafer inananlarıdır. Osmanlı torunusunuz siz, hiç korkmayın. Hiç korkmayın. Rabbimiz bizim ile ayetlerde öyle buyuruyor. Çalışırsak zafer bizimdir. Ve bundan sonra artık e, küfrün şeyi kırılmıştır. Artık Müslümanların şeyine dönüyor inşallah. Ama çalışacağız. Ümit var olacağız. Hevesli olacağız. O, e, Ertuğrul Gazi geldiğinde üç yüz çadır mı neymiş Bilecik'e? Ne yapmış? üç yüz çadır olmuş, Osmanlı Devleti olmuş ya. Allah bir tane çıkardı bir şey yapıyor Allah-u Teala. Her şeye kadirdir. Manevi tarafta olsun, zahiri tarafta olsun. Mevlam Celle Celaluhu işte iki tarafta güzel, herkes kendi vazifesini yaptı mı memleket gülistan olur. Allah'ım Celle Celaluhu bu şevkle, bu aşkla güzel çalışmayı nasip eylesin inşallah.